İnanamıyorum bütün olanlara. Sana da inanamıyorum.
Hayatım sakin ol. Çocuk duyacak şimdi. Ders yapıyordur.
Aşağıda ne oluyor ya?
İnanamıyorum sana. Böyle bir şeyle rezil edebilirsin sen. Herkesin içinde rezil oldum ben.
Tamam hayatım, bir yanlışlık olmuştur. Ben düzelteceğim yarın. Yoksa ben senin için böyle bir şey yapar mıyım?
Sus, yaptın işte. Herkese beni rezil ettin. Senin yüzünü dahi görmek istemiyorum.
Hayatım sakin ol. Ben halledeceğim hepsini diyorum sana. Lütfen sakin ol.
Sakin falan olamam. Kuyumcuda rezil oldum. Resmen bana aldığın pırlanta sahte çıktı. Bunu bana yapamazsın. Tüm herkese rezil oldum.
Hayatım tamam, bir çay yapayım sana. Bir kendine gel. Lütfen. Bu bir yanlışlık oldu yani. Halledeceğim dedim.
Halledecek misin? Ben oradan Aysun'a rezil olurken sen yoktun tabii beyefendi.
Ya anne baba ne oluyor burada? Neden kavga ediyorsunuz?
Babana sor kızım sen onu. Neden kavga ettiğimizi. Babam bana sahte şeyler getirip insanların içinde beni rencide etmeyi biliyor.
Ne? Ne oldu?
Yok bir şey. Ben odama çıkıyorum. Başım ağrıyor. Migrenim tuttu. İnanamıyorum ya. Bana nasıl sahte bir şey getirirsin sen? Beni rezil edersin.
Babacığım iyi misin? Ne oldu? Sahte dediğin şey ne? Hiçbir şey anlamıyorum annemin dediğinden.
Yok kızım bir şey. Yanlışlık olmuş. Ee, benim şoför karıştırmış sadece.
Tamam düzelir. Baba annem neden bu kadar çok tepki veriyor? Ben onu anlamıyorum.
Haklı kızım. Ona sahte bir şey getirdim. Kuyumcudan tesadüfen sorduktan sonra arkadaşlarının yanında rezil olmuş. O yüzden biliyorsun anneni.
Ya baba olabilir. İnsanlık hali. Senin bir suçun yok ki.
Tamam kızım, hadi sen git derslerini çalış. Yaz tatilinde bile kurslara gidiyorsun zaten. Kafanı bunlarla yorma sen.
Olur mu baba? Eğer üzgünsen biraz konuşabiliriz.
Yok kızım, üzgün falan değilim. Hadi çık yukarı. İyiyim ben. Hem sen derslerini çalış, hayal ettiğin yeri kazan.
Tamam babacığım. Dikkat et kendine. Annem için de üzülme. Ben onunla konuşurum. Anne, neden babama böyle davranıyorsun?
Sus. Babasının kızı seni. Zaten babanı savunursun hep.
Adam bir şey yapmamış, yanlışlık olmuş olabilir.
Bu ikinci yanlışlık. Çantamda da aynısını yaptı. Gitmiş sahte bir çanta aldı geldi. Yanlışlık oldu dedi. Bu adamda bir şeyler var ama bana bir şey söylemiyor.
Anne nasıl söyleyebilir sana? Sana hiçbir şey anlaştırılmıyor ki, baksana. Sürekli tepkili davranıyorsun. Eğer onun gerçekten sahte olsa kabul eder misin böyle bir şey sen? Söylesene.
Asla kabul etmem. Asla. Benim gibi bir kadına asla sahte yakışmaz. Bunu duymak bile çok rahatsız edici.
Babamın o zaman seninle neden konuşmadığına kızmayacaksın anneciğim.
Büşra sen de üzerime gelme. Git derslerini yap.
Ancak Büşra'ya derslerini yap diyorsunuz. Bu evde bir şeyler dönüyor ve kaç gündür bana söylenmiyor. Ben rahatsız olmaya başladım.
Rahatsız olacak bir şey yok. Babanın her zamanki yediği haltlar. Çekil artık buradan.
İyi anne, sen bilirsin.
Babamla ilgili bir sorun var. Hissediyorum ama onun için bir şey yapamıyorum. Çünkü annem yüzünden her şeyini bizden gizliyor. Belki de başında büyük bir şey var ama bizi ailesi olarak anlatamıyor bile. Hep annemin bu tavrı yüzünden. Efendim?
Ne yapıyorsun? Bitirdin mi testleri?
Az kalmıştı. Seninki ne durumda?
Benimki de az kaldı. Of, yarın da dershane var. Hiç canım gitmek istemiyor.
Ya sakın bak, devamsızlık yapmayacağız. Söz vermiştik okuldayken. Bu sene güzelce çalışacağız. Sözümüzün arkasında dur.
Tamam da yani hiç alışverişe falan da çıkmıyoruz ama yani böyle daha sıkıcı olmuyor mu? Biraz motivasyon olması için alışveriş yapmamız gerekmez mi? Yarın o yüzden dershane çıkışından sonra alışverişe gidelim mi?
Tamam tamam gidelim ya. O kadar da olsun.
Ha sonunda Büşra. Bir şeyi de kabul etmeyeceksin sandım. Ders çalışmakla kafayı bozdum bu sene. Gerçi sen her sene böylesin ama bu sene beni de kafayı bozduracaksın.
Boş ver ya. İşte ders çalışmaktan bu kafayı bozalım. Bence iş görür.
Ah şu senin ders çalışma aşkın beni öldürecek doğrusu.
Tamam tamam hadi çok bekleme. Testlerini bitir. Bak yarın ben kontrol edeceğim.
Tabii öğretmenim, kontrol edin.
Ya öyle deme. Hani birbirimize söz vermiştik. İkimiz birbirimizin yaptıklarını kontrol edecektik. Yapmayan cezası var biliyorsun.
Tamam tamam hadi kapat. Yarın dersen de görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Hangisinde kalmıştım ben ya? Bunu alsam tamam. Of, internetten araştırdığım şey de gitti. Annem ne yapıyor orada hala tek başına ya?
Efendim bir şeyler içer misiniz? Yok sağ ol Eşref. İçmeyeceğim. Efendim söyle Eşref söyle. Efendim ben uzun zamandır sizin yanınızda çalışıyorum. Ama sizi daha önce hiç böyle görmemiştim. Bir sorununuz mu var? Tabii benim üstüme düşmez bunu sormak ama boş ver. Senin de canını sıkmayayım. Olur mu efendim? Eğer bana anlatmak isterseniz dinlerim. Aslında birine bunların hepsini anlatmaya çok ihtiyacım var. Çünkü ne kızıma ne de eşime bunları anlatıp onların canını sıkmak istemiyorum. Efendim anlatmak isterseniz eğer ben dinlerim. Eşref, eğer beklediğim iş gelmezse sanırım tüm varlığımız yakın bir zamanda iflas edebilirim. Efendim, nasıl olur bu? Yanlış bir ortaklık yaptım Eşref ben. O yüzden dolayı da tüm mal varlığımı kaybedebilirim. Efendim üzülmeyin. Siz bir çözüm bulursunuz. Babanız gibi çok zeki birisiniz. Bence başarırsınız. Son bir şansım kaldı. Eğer onu da yapamazsam tamamen iflas edeceğim. Bu eve, her şeye, hatta senin maaşına kadar hiçbir şey ödeyemeyeceğim. Öyle olur mu efendim? Ben her zaman sizin yanınızdayım. Ne olursa olsun. Her zaman sizin yanınızdayım. Eşref, eşime, çocuğuma, hiç kimseye bir şey anlatamadım. Ama sen gerçekten benim için önemli birisin. Siz de benim için efendim. Ben sizden hiçbir zaman ayrılmam. Merak etmeyin. Bunu da halledeceğinizi düşünüyorum.
Anne baba ben çıkıyorum.
Kızım gel kahvaltı yapalım.
Ya baba erkenden çıkmam lazım. O yüzden gideyim.
Yemesin biraz hem. Biraz kilo versin. O bir genç kız.
Anne abartma istersen.
Tabii tabii geceleri ders çalışıyorsun, fast food şeyler söylüyorsun. Hepsini görüyorum. Sen bir genç kızsın. Biraz dikkat et kendine. Ona buna laf düşürme kızınız şişko diye. Geçen daha Senem söyledi. Kızın çok kilo almış diye.
Ya anne bana ne başkalarının laflarından?
Evet kızıma karışma hayatım. Hem ders çalışmaktan stresten oluyor bunlar. Gel kızım kahvaltı yap.
Tamam babacığım. Biraz bir şeyler yiyip çıkayım o zaman.
Ye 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 canım, hiç utanma. Hem hepsi bunlar ne ya böyle?
Anne neyi var? Hepsi harika gözüküyor.
Hepsi bol bol yağlı gözüküyor. Eşref sana demedim mi bu evde diyet menüsü geçecek artık diye.
Efendim, beyefendi ne istediyse onu hazırladım. Evet ben istedim. Bu sabah böyle kahvaltı yapmak istedim.
Evet babam istemiş. Hem de çok lezzetli olmuş Eşref amca. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederim Eşref amcacığım. Hmm, lezzet lezzet.
Tabii ye ye, bunları güle alırsın.
Ya anne ne yapacaksın? Benim bedenim. Bırak ben alayım, sen almak istemiyorsan alma.
Kredi kartımı verecek misin artık hayatım? Aldın daha vermedin.
E, şey, vereceğim hayatım vereceğim.
Ne vereceğim ya? Kaç gündür beni oyalıyorsun vereceğim vereceğim diye. Yeter ya. Artık sıkıldım bu durumdan. Ne oluyorsa bize de söyle. Kredi kartımı istiyorum ben. Bir an önce.
Tamam hayatım vereceğim dedim. Sakin olur musun?
Git başımdan.
Anne.
Ne oluyor Büşra? Ne istiyorsun?
Yeter artık ya. Bir günde güzel yemek yedir ya. Bir günde kavga etmeden bir sabah olsun. Yeter. Kredi kartı için babama demediğini bırakmıyorsun. O da çalışıyor. Yeteri kadar yorgun. Eve gelince bir insan moral ister. Ben ders çalıştığım halde, küçücük işlerim olduğu halde çok yoruluyorum. Ve biraz da olsa evde huzur istiyorum. Kaldı ki babam kocaman bir şirket yönetmeye çalışıyor. Gerçekten çok yoruluyordur. Senin bu yaptıkların her şeyden çok yoruldum. Memnuniyetsizliklerinden de.
Bana mı karşılık veriyorsun sen?
Anne yeter diyorum artık.
Ben alışveriş yapmadan nasıl durabilirim Büşra? Siz beni anlayabiliyor musunuz hiç? Bana diyorsunuz, sadece benim yaptıklarımı söylüyorsunuz. Başka hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Anne babam fakir de olabilirdi. O zaman ne yapacaktın?
Ben fakir bir adamla evlenmedim kızım. Eğer evlenseydim öyle düşünürdüm. Ama bunu tercih etmemişim demek ki.
Ne demek oluyor anne bu? Yani babam fakir olsa onunla evlenmezdin. Hatta şu anda fakir olabilir. Yine de onu sevmez misin?
Bunun fakirlikle alakası yok. Başarısız birine tahammülüm olmazdı herhalde.
İnanamıyorum anne sana. Ancak böyle kaçarsın.
Kızım tamam uzatma. Hadi kafanı ağrıtma daha fazla. Hadi sen de git dershanene.
Ya baba annemin dediklerini takma.
Yok kızım takmıyorum. Annem bu zaten. Alıştım ben ona.
İyisin değil mi? Bak istersen bugün seninle biraz vakit geçirebiliriz babacığım. Eğer senin dişlerin yoksa.
Hayır, ikimiz de işten kalamayız. Sen dershanene, ben de işime.
Tamam babacığım. Dikkat et kendine. Seni seviyorum.
Ben de senin kızım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz Eşref amcacığım.
Amca deme, Eşref Bey diyeceksin.
Ay daha neler anne ya.
Şu mahalle ağzından bir kurtulamadın gitti.
Of saçmalıyorsun anne yeter. Küçüklükten bu yana yanımda olan kişiye de Eşref Bey demeyeceğim herhalde. O benim amcam gibi yakınım bir kere. Allah Allah.
Görüyor musun? Başarısız olan birini kaldıramam dedi. Efendim, sinirle söylemişti. Emin Hanım o kadar da kötü biri değil. Kötü biri ama değil mi? Sana da hep kötü davrandı bunca yıl. Hayır efendim, ben ona alışkınım. Onun huyunu öyle kabul ettim. Siz üzülmeyin yeter ki. Hem sinirle söylemiştir onları. Ben sizi sevdiğine inanıyorum. Asla bırakmaz. Bırakmaz değil mi? Sinirle söylemiştir. Evet efendim, sinirle söylemiştir. Peki o zaman ben de çıkayım artık. Sana da kolay gelsin. Teşekkür ederim efendim. Size de kolay gelsin. Of, bu dershane de baydı artık.
Sorma beni de ama bizim Büşra'nın ders aşkı tuttu bu sene.
Ya konuştuk ama bunu. Kaç kere konuştuk. Hala bir kabul edemedim bunu.
Ne kabul edeceğim ya? Allah Allah, işte sevmiyorum burasını.
Ben de sevmiyorum sorma. Büşra olmasa gelmem.
Niye? Büşra için mi geliyorsun sen?
Evet ya, onun için geliyorum tabii ki. Onun sayesinde derslere bayağı alıştım.
<laughs> Ya alıştın değil mi? Alıştın halin mi? Geçenki deneme sınavına bile girmedin. Nasıl alışma bu?
Aa, aslında girecektim ama babaannem hastalamış.
Belki deden doğurmuştur.
Bu bahane daha inandırıcı olurdu.
Kızlar dalga geçmeyin. İşte gelemedik. Olabilir böyle şeyler hayatta.
Tamam tamam hadi inanmış gibi yapalım.
Hem geçenki deneme sınavında sen bayağı başarılı olmuşsun. Bizim pek de şansımız yokmuş.
Evet, başarılı oldu.
Kanka seninki de kötü değildi ki.
Ha, sana göre mi kötü değildi diyorsun? Sen tembelsin demek istiyorsun herhalde.
Of saçmalama, tabii ki de öyle demiyorum.
Bilmem, öyle diyormuşsun gibi geldi bana.
Yok ya, öyle demiyordur.
Sen karışma. Belki de diyordur.
Demiyorum.
Ama neyse, moralim bozuk. Hepsi ondan herhalde.
Ya tamam işte bugün seninle alışverişe gideceğiz.
Oley, hala vazgeçmedin yani bu fikrinden. Ben de vazgeçtin sanıyordum. Şimdi daha mutluyum.
Tamam o zaman sıkıntı bitti. Hadi beraber alışverişe gidelim.
Büşra kızım, bakar mısın buraya?
Müdür çağırıyor seni, ne alaka?
Bilmiyorum ki. Gidip bakayım hemen. Geliyorum hocam. Efendim hocam.
Odama gel iki dakika.
Tamam hocam hemen geliyorum. Allah Allah. Ne oldu ki? Ben hemen gidip geliyorum.
Peki tamam.
Allah bilir müdürün yanında ne yalakalıklar yapar Büşra. Herkese kendini sevdirmeyi biliyor bir şekilde.
Kızım senin yakın arkadaşın değil mi? Hem iyi birisi Büşra.
Ya sus ya, sen de ona karşı bir şeyler hissettiğin için ona iyi deyip duruyorsun. Tamam iyi de yani melek de değil sonuçta.
Efendim öğretmenim?
Tebrik ederim kızım. Geçenki deneme sınavında ikinci olmuşsun.
Teşekkür ederim öğretmenim. Çok mutluyum bunun için.
Ee, bunda bir problem yok. Ama
Aması ne öğretmenim? Bir şey mi oldu? Bir sorun mu var?
yani sizin ailenizin durumunu biliyorum. Gayet iyi. Ama son iki aydır belki babanın muhasebecisi ödemeyi yapmamış olabilir. Yani bir yanlışlık olmuş olabilir.
Ödemeyi mi yapmamış öğretmenim?
Evet, son iki aydır ödemelerinde sıkıntı var kızım. Ama tabii bunu yanlış anlamayın sakın. Siz maddi durumu iyi bir ailesiniz. Bunu belki muhasebeciniz gözden kaçırmış olabilir.
Anladım öğretmenim.
Babanın telefonuna da ulaşamıyorum. Sanırım değiştirmiş. O yüzden sen babana iletirsin değil mi?
İletirim öğretmenim. Merak etmeyin siz.
Tamam kızım. İyi günler. Tebrikler tekrar. Başarılarının devamını dilerim.
Teşekkür ederim öğretmenim. İyi günler. Allah Allah. Babam böyle bir şey yapmazdı. Neden böyle oldu ki? Neyse ya. Sanırım unutmuştur. Hadi geldim ben, çıkalım.
Ne oldu, ne diyor müdür?
Hiç. Normal şeyler. Geçen deneme sınavında ikinci oldum ya. Onu diyor.
Normal şeyler. Bir de hava atıyorsun.
Yok be, ne hava atacağım ya. Sen benim arkadaşımsın.
Neyse hadi öyle olsun. Zaten doğum günümde ne alacaksın arkadaşım olarak göreceğiz seni.
Hmm, sürpriz. Onu asla söyleyemem.
Ya ne alacaksın? Hadi söylesene, merak ediyorum. Kesin çok pahalı bir şey olacak.
Sürpriz dediğim söyleyemem.
Ya söyle lütfen hadi.
Boşuna ısrar etme. Söylemeyeceğim. Hadi gidelim alışverişe.
Of Büşra, niye erkek şeylerine bakıyorsun reyonuna? Gelsene buraya.
Ya babama bir şey almak istiyorum hediye, o yüzden.
Sen kendine bir şey al. Boş ver, baban almayı bilmiyor mu kocaman adam?
Ya biliyor tabii ama hediye işte. Hediye olduğu için.
Aynen, babalar hediyeyi sever. Biz herkes diye hediye sevmiyoruz mu sanıyorsun?
Of tamam tamam seviyorsunuzdur. Sen kendine bir şey almayacak mısın?
Yok ya, ben daha geçen alışveriş yaptım ya. O yüzden babama bakmak istiyorum.
Peki o zaman sen bilirsin. Ay, her yerde ilgi çekiyorsun ama neyse.
Ya ne ilgisi çekeceğim? Sadece babama alışveriş yapıyorum. Sen de çok alıngansın. Hangi renk seviyor ya? Aslında griyi de çok sever babam ama hangisini alsam? Of, çok kararsız kaldım.
Ya bıraksaydın seninkini de halletseydim.
Ya gerek yok kızım, hallederim ben.
Olsun, geçen de sen halletmiştin. Ben de halledeyim.
Yok yok, gerek yok.
Efendim yetersiz bakiye diyor.
Yetersiz bakayım mı?
<laughs> Şaka mı? <laughs> Seni tanımasam, aileni tanımasam fakir olduğunuzu zannederdim herhalde.
Ya bir problem vardır herhalde. Bir daha dener misiniz?
Peki efendim, deneyim hemen. Maalesef efendim, yetersiz bakiye diyor.
Ya tamam mı? Sorun değil, ben hallederim.
Yok yok, ben babamı ararım birazdan. Bir sorun olmuştur. Ee, ben bırakayım o zaman aldığım ürünü. Bir dahaki geçtiğimde uğrar alırım, tamam mı?
Peki efendim, iyi günler.
İyi günler.
E bıraksaydım ben halletseydim.
Yok dedim ya, <laughs> babamın kesin bir problem olmuştur. O yüzden ben bir geçtiğimde alırım yine.
Hmm, biraz kötü oldun da o yüzden.
Yok ya, niye kötü olacağım? Bir problem olmuştur sadece. O yüzdendir. Takma kafana hem de.
Benim sana geçen mesajda yazdığım şeyi düşündün mü biraz?
<laughs> Bu aralar asla böyle şeyler düşünmüyorum. Ee, çünkü ders çalışıyoruz. Bence ders çalışmalıyız ve ders çalışmaya devam etmeliyiz, öyle değil mi?
E, doğru söylüyorsun.
Ne yapıyor onlar orada? Hadi gidelim artık. Bakışmanız bittiyse. Değil mi Emre?
Niye böyle davranıyor ki bize?
Onun huyu böyle.
Hadi gelin kahve içelim şurada.
Tamam geliyoruz. Hadi sen git de ben babamı arayayım bir.
Tamam peki.
Alo?
Efendim kızım.
Babacığım nasılsın? Müsait misin bu arada?
Müsaitim kızım. Ne oldu, bir sorun mu var?
E şey babacığım, e, biraz önce ben bir şey almak istedim de kartım yetersiz bakiye dedi. Bir sorun mu var acaba?
Ha kızım o hmm, bir sorun var, evet evet bizim banka sistemlerinde. Hallolacak bir birkaç güne, merak etme sen.
Yok yok babacığım, merak etmiyorum. Sadece sordum bir sorun mu var diye. Hem babacığım dershaneyi de sanırım otomatik ödemede bir sıkıntı çıkmış olabilir mi?
Kızım şu anda ben senin sesini anlamıyorum. Sonra konuşalım mı?
Baba, baba. Allah Allah, kapandı telefon herhalde. Neyse. Şey ya, ben kahve içecektim ama eve gitmem lazım hızlıca.
Ay niye ya? Hadi kahve içelim.
Ya sonra içeriz.
Tabii benim doğum günüme bir şey almaya gidiyorsun. Sen kesin babandan kartını alıp sürpriz yapacaksın. Anlamadım sanma. <laughs> Evet evet.
Ya daha erken, iki gün var doğum gününe. Yarın alırsın, bırak.
Olmaz. Bir kere bana en pahalı en güzel hediyeyi seçmezse en yakın kankalığımdan silerim onu.
Merak etme, sürpriz dedim ya. O iş bende. Sonra görüşürüz. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz. Hiç böyle olmadı.
Oldu oldu. Ne olmayacak? Hadi görüşürüz. Sen bu Büşra'ya niye bu kadar ilgi gösteriyorsun?
Sen sebebini zaten biliyorsun.
Yo, bilmiyorum hiçbir şey. Bilmek de istemiyorum ayrıca.
Seni tanımasam Stever diyeceğim kızım ya.
Bence de tanıma o zaman beni. Eğer tanırsan pişman olursun demek ki.
Anlamadım.
Yok bir şey. E, saçların diyorum çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim iltifatın için.
Ayrıca üstündeki sivit de çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Yeter artık yeter. Bugün de kredi kartım limiti yet- yetmedi. Sen beni rezil etmekten bıkmadın mı be adam?
Hayatım bir dinleseydin.
Ya yine ne oluyor ya? Yine neden ne oluyor artık bu evde ya?
Kredi kartımın limiti yetersiz geldi. Alışveriş yaparken herkese rezil oldum yine. Hep senin yüzünden.
Anne olabilir. Babamın banka hesaplarında sorun çıkmış.
Bize yalan söylemesin. Sorun falan yok. Bir sorun var ama bu başka bir şey. Bize artık açıklasa niye dersin?
Ne sorun olacak ya? Babam bizden bir şey gizlemesem.
Kızım ben...
Sen ne baba, ne oldu?
Ben iflas ettim.
İflas mı ettin? Bu sesler de neyin nesi?
Baba ne oluyor?
Bu evi de boşaltmamız lazım kızım.
Bu evi boşaltmamız lazım mı? Kendi evimi, benim evimi. Nereye gideceğiz? Diğer eve mi geçeceğiz?
Yok. Elimde hiçbir şeyim kalmadı. Bir süre Eşrefgil'in evinde kalacağız.
Eşrefgil'in evinde mi? O batakhanede ben asla yaşayamam. Asla.
Babacığım sakin ol.
Nefret doluyum sana. Nefret ediyorum. Başarısız adam.
Anne sus artık. Babam yeteri kadar kötü. Şu an neler yaşıyoruz? Bunları konuşmanın hiç zamanı değil. Sus.
Senin gibi başarısız bir adamla evlendiğim için kendimden nefret ediyorum.
Özür dilerim hayatım.
Yüzüme bile bakamıyorsun. Çünkü yüzün yok değil mi? Şu yaşadığım yere bak. Ben burada bir dakika nefes alamam.
Bir süreliğine hayatım.
İnanamıyorum evimdeki aşçının evine kaldığıma. Nefret ediyorum senden.
Eşref amca, annemle babam nerede?
Ee, kızım şimdi gitmesen.
Nefret ediyorum, anlıyor musun? Senin gibi bir adamla evlendiğim güne lanet olsun.
Anne! Babamı rahat bırak artık. Sadece bu durumda olan sen değilsin.
İkiniz çok çabuk alıştınız bu hayata. Ama ben alışamam, anlıyor musunuz? Ben sizin gibi değilim.
Anne ne diyorsun ya? Senin beni ikna etmen gerekirken ben seni ikna ediyorum. Babama böyle davranamazsın. O senin sevdiğin adamsa böyle yanında duramazsın, anladın mı?
Of, ne haliniz varsa görün. Nefret ediyorum. Ben buralarda yaşayamam. Çekil Eşref önümden.
Kızım annene kızma, haklı.
Ya neresi haklı baba? Her insanın başına gelebilir. Herkes iflas edebilir. Annemin yaptığı hiçbir doğru davranış değil.
Kızım sen bunlara umursama. Ben halledeceğim, söz veriyorum. Bana güveniyorsun değil mi kızım?
Evet güveniyorum babacığım. Lütfen üzülme. Her şey hallolacak, emin ol. Hallolmasa bile hep beraber baştan başlarız. Yeter ki sen iyi ol. Sağlığına dikkat et.
Hadi kızım sen dershanene git. Kısa bir süre sonra ben ödeyeceğim onu. Merak etme.
Tamam baba, bunları düşünme. Bir süre idare ederler. Her sene gittiğim dershane zaten. Tanıdığım bir dershane. Sen bunları kafana takma. Hepsini halledeceğiz.
Tamam kızım. Asıl sen takma kafana. Ben hepsini halledeceğim baba olarak. Hadi görüşürüz.
Tamam babacığım. Dikkat et kendine. Görüşürüz Eşref amca.
Görüşürüz kızım. Harçlığın var mı?
Var var Eşref amca şu anda. Teşekkür ederim sorduğun için. Dershane parasını kendim halletmeliyim bir şekilde. Bir yerde çalışmam gerekiyor sanırım. Ama daha önce hiçbir işte çalışmadım ki. Nasıl yapacağım bunu? Efendim?
Kanka doğum günümü unuttun değil mi sakın? Hediyeyi aldın değil mi?
Aa o...
Ne? Unuttun mu?
Saçmalama, unutmadım tabii ki.
Tamam o zaman. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz. İnanamıyorum. Hediye de almadım. Benden güzel bir hediye bekliyor. Ne yapacağım? Babam şu durumu kimseye söyleme de dedi. Onun babası biliyormuş ama o da söylememiş. Of, ne yapacağım ben şimdi? Bir yandan da iş bulmam lazım. Hay aksi ya, tam kötü zamana denk geldi.
En yakın arkadaşım olarak sonra üçünüzün hediyesini alacağım. Sıra geldi en yakın kankama. Onun hediye sırasında.
E- evet ben de. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Çok güzel bir geceydi.
<laughs> Değil mi? Öyleydi. Süper bir parti hazırladım.
Çok merak ettik ya şu hediyeyi.
Ben de çok merak ediyorum. Hadi artık versene.
Ee, hani en çok sevdiğin filmin yenisi çıkmış. Onun için ikimize bilet aldım.
Şaka mı yapıyorsun sen kızım ya? Şu gerçek hediyeyi göstersene bana.
Ama bizim en çok mutlu olduğumuz, hatta ilk tanıştığımız yer orası. O filmin ilk sezonu. O yüzden bizim için özel olmasını istedim.
Ya Büşra saçmalama. Ne özel olması? Hadi normal hediyeyi çıkar. Biliyorum şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum. Gerçekten de bu.
<laughs> Hadi ya, güldük eğlendik.
Aynen Büşra, güldük eğlendik. Hadi ver artık gerçek hediyeyi.
Gerçek hediyem bu. Beğenirsin beğenmezsin bilmiyorum. Ama bu.
Biliyorum gerçek hediyenin bu olduğunu Büşra.
Nasıl yani?
Babanın iflas ettiğinden haberim var.
Ne? Nasıl haberim var?
Nasıl olmaz? Babamla baban iş yapıyor biliyorsun ki.
Ama o söylemeyecekti kimseye. Niye babama ihanet ediyor?
Söylemedi zaten. Ben telefonla konuşurken duydum. Yazık olmuş doğrusu. Dershane ödemeni falan bile yapamıyormuşsun. Babam acıyıp verecekti. Sanırım bize muhtaçsınız artık.
Nasıl böyle konuşursun? Sen benim dostumsun. Destek olmak yerine.
Artık biz ayrı sınıf insanlarız Büşra. Ama dershane paranı böyle ödemeyip dershaneye gelecek misin? Bu kadar gurursuz musun sen?
Gelmeyeceğim tabii ki ödemediğim yere paraya.
Yok ya, eğitiminden vazgeçme. Eğer çok okumak istiyorsan bugün hizmetçi de evde yok. Burayı temizleyebilirsin.
Ne diyorsun sen?
Burayı temizle. Sonuçta ailene yardım etmen gerekmiyor mu? Hizmetçilik kötü bir şey mi? Para kazan işteyiz. Gurursuzluktan iyidir. Hem babam ödemiş bile maalesef ki. Onun karşılığını ver. Böyle hayırla mı yaşayacaksın sadakayla?
Keşke bunu yapmasaydı baba. Ama bunun için bu evi temizlemem gerekiyorsa temizlerim.
Hayır Büşra, bunu yapma.
Siz karışmayın. Bunu yapabilirim.
Tabii yapacaksın. Sonuçta hiçbir şey bedava değil bu hayatta. Hadi gelin biz de dışarı çıkalım.
Benim işim bitti. Ben çıkayım artık.
Tabii tabii çıkabilirsin.
Ben seni bırakayım istersen.
Hayır gerek yok. Ben giderim.
Bence de gitsin, alışsın yürümeye.
Yeter artık. Efendim Eşref amca?
Kızım neredesin?
Arkadaşımın evindeyim. Doğum günde ne oldu Eşref amca? Bir şey mi oldu? Geleceğim hemen.
Kızım annen evi terk etti.
Ne? Evimi terk etti.
Asıl, asıl demek istediğim o değil sana.
Ne oldu?
Annen de evi terk edince baban kalp krizi geçirdi. Şu anda hastanedeyiz.
Hastane mi? Hemen geliyorum Eşref amca. Hemen. Baba.
Ne oluyor ya? Baba dedi, hastane dedi.
Bilmiyorum.
Bir şey mi oldu?
Şimdi mi merak ettin ki? Ne olduysa oldu. Onca şey yaparken.
Eşref amca, Eşref amca ne oldu?
Sakin ol kızım, sakin ol. Doktor içeride, müdahale ediyorlar şimdi.
Eşref amca nasıl oldu? Annem bunu nasıl yapabilir babama? Kaç yıllık eşi onun? Nasıl?
Ben de bu kadarını beklemiyordum kızım.
Babama bir şey olursa annemi asla affetmem. Asla.
Kızım ağlama, babana bir şey olmayacak.
Hiçbir şey babamdan daha değerli değil Eşref amca. Lütfen babama bir şey olmasın. Lütfen, lütfen.
Olmayacak, bunu düşünme lütfen. Ben sana hemen bir su getireceğim. Bekle.
İnanamıyorum anne sana. Babama bunları yaşattığına inanamıyorum. Onu nasıl bu hale getirirsin? Tam en sana ihtiyacı olduğu anda.
Büşra.
Git buradan. Hiçbirinizi görmek istemiyorum. Sadece parayı seven insanları görmek istemiyorum karşımda. Ama sana da kızmıyorum artık. Benim annem bile senin gibi biriymiş. Parayla bir insanın yanında durabilirmiş. O yüzden sana kızmıyorum. Bazı insanlar da demek ki böyle. Ama şu anda benimle uğraşmaya geldiysen asla uğraşma benimle. Şu an değil.
Hayır, onun için gelmedim. Özür dilemeye geldim. Sen çıktıktan sonra düşündüm. Sen benim dostumsun. Her zaman yanımdaydın. Her şeyimde yanımdaydın. Kendi kendime aldandım. Seni kıskandım. Derslerin iyi olması. Hatta erkeklerin hep sana hoş bulması. Ailelerin hep sana iltifat etmesini kıskandım. O yüzden çok kötü hissettim kendimi. Üzgün hissettim. Ama düşündüğümde haksız olduğumu anladım. Özür dilerim. Böyle bir günde baban da bu haldeyken seni yalnız bırakamam. Lütfen beni affet.
Eğer böyle düşünüyorsan zaten affettim demektir. Beni kıskanacağın hiçbir durum yok. İnsan arkadaşının güzel özelliklerine mutlu olmalı bence. Hem senin de güzel özelliklerin var.
Ne gibi? Benim pek özelliğim yok. Şu an zamanı bile değil. Bunu sormanın ama.
Ne demek ne gibi? Soğukkanlısın, cesaretlisin, her şeyi yapabiliyorsun. Ama ben hep düşünerek hareket ediyorum. Özgürsün. Senin de kendine has güzel özelliklerin var.
Teşekkür ederim. Umarım amca bir an önce iyileşir.
Umarım, umarım iyileşir. <laughs>
Hastanın yakını kim?
Benim doktor bey, buyurun. Kızıyım ben.
İyi ki zamanında ambulans yetişmiş. Yoksa şu an geç olabilirmiş. Durumu iyi. Ama bundan sonraki hayatı için stresi az olması gerekiyor.
Ne? Durum iyi mi?
Evet ama stres az olması gerekiyor dediğim gibi. Tamam mı?
Tamam, anladım. Teşekkür ederim. Bak, durum iyiymiş.
Zaten iyi olacağına inanıyordum. Özür dilerim tekrar kanka. Hiçbir zaman ayrılmayalım.
Hiçbir zaman hem de. Her zaman en yakın arkadaşız. Çünkü ben seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bir dakika. Efendim anne?
Babana bir şey oldu mu?
Hı hı anne. Babam artık yok.
Ne? Yok mu? Hayır olamaz. Nasıl olamaz kızım, yapma ya. Bak vallahi son künyemi bozdurdum. Uçağa bindim geliyorum kocam için. Yalan söyleme lütfen. İyidir o, ona bir şey olmaz.
Hayır anne. Vefat etti. Kurtuldun işte fakir olduğu için.
Hemen geliyorum oraya hemen. Kızım.
Kızım niye yalan söylüyorsun?
Biraz değerini anlasın. İnsanlar biliyorsun ki kaybedince değerini anlıyor birinin. Hiç değilse yolda gelirken ki uçakla geliyormuş, otobüste kullanmıyor hanımefendi. Bir saatte olsa babamın değerini anlar gelir.
Aslında iyi yapmışsın. Bana da mı aynısını yaptın? Ben de seni kaybedince değerini anladım.
Sen beni hiçbir zaman kaybetmedin ki.
Hiçbir zaman kaybetmedim değil mi kanka?
Kaybetmedin tabii. Her zaman, hatta yüzümüzde buruşukluklar olana kadar hep beraberiz. Böyle düşündüğün arkadaşa bu videoyu gönder arkadaşım. <laughs> Böyle düşündüğünüz arkadaşlarınız var mı? Yüzünüzde buruşukluklar olana kadar beraber olmak istediğiniz yorumlarda yazın. Bu videoyu da ona göndermeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.